Hoş geldiniz. Masal Park'ın ikinci bölümü. Bu Alaaddin bu da sihirli lambası. Bu da cini. Böyle uçan cin. Burada bir hanımefendi var. Bir şeyler çiziyor.
Neye binmiş hanımefendi?
Alı.
Uçan halı mı?
Evet.
Uçan halıya binmiş değil mi? İstersen Temel Reis'e doğru çıkalım buradan.
Evet.
Ben seni takip edeyim.
Arkadaşlar ben merdivenden çıkacağım. Kaydırak merdivenden. Arkadaşlar şu an hava çok sıcak. Ama yine de ben nefesimi tutabiliyorum.
Evet, burada ne varmış? Kayu var. Temel Reis var.
Temel Reis. Bakın arkadaşlar, Temel Reis'in kollarına çok güçlü değil mi?
Ispanak yediği için çok güçlü.
Evet. Kaya'nın kollarına bakın. Bak böyle salıncağa tutuyorlar.
Şurada bir gemimiz var. Safinaz'da Temel Reis de orada bir Mirza.
Neyle ne?
Safinaz'da Temel Reis. Ama kaba sakalı yapmamışlar. Temel Reis çok da benzememiş aslında ama Safinaz'ı baya baya bir benzetmişler.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi gemiye bineceğim. Evet. Dümene doğru çıkıyoruz.
Buradan parkın manzarası da çok güzelmiş.
Topları hazırlayın. Topları hazırlayacağım.
Baba ben topları hazırlayacağım.
Hazırla bakalım.
Fırla. Tuş be. Nereye gitti?
Hadi böyle gidelim be. Orada
Orada sanki bir köpek var. Ama köpeklere gitmeden önce şuraya gelelim. Acı baba. Bak beni sinirlendirme. Ve karşınızda yine ben çıktım.
kimdi bunlar Mirza?
Acaba ve Karagöz.
Evet, perde oyunu değil mi?
Evet.
Yıllar önce de Hacivat ve Karagöz yaşamıştı. Hem efsane olarak geçiyorlar hem de gerçek olarak biliniyorlar. Evet. İstersen buradan diğer salıncağa gidelim.
Köpeğe gidelim.
Bayağı büyük bir köpek yapmışlar.
Evet.
Ağzında da kocaman bir kemik. Boynunda da kocaman bir madalyonlu tasması var.
Arkadaşlar ama bak şu bazı yerleri kırmışlar.
Evet. Gel buradan istersen bakalım.
Böyle kocaman bir köpek.
Kaydırak da yapmışlar değil mi buna?
Evet.
Köpeğin arkasına. Çık istersen bir kay. Köpeğin arkasını kaydırak haline getirmişler. Çok da güzel olmuş. Sıcak mı?
Sıcak da.
Evet, burada da bir tane balığımız var.
Ne? Evet. Ama çok da büyük değil. Köpek.
Burada da bir balığımız.
Balığın ağzına da kaydırak yapmışlar.
Evet.
Oho. Burada da bir melek bir kız var.
Evet, böyle.
Tahtaravallinin, iki tahtaravallinin tam ortasına melek yapmışlar. Oturan bir melek. Burada da küçük bir atımız var.
Arkadaşlar ben küçükken bu atı çok seviyordum. Hep bağda biniyordum. Arkadaşlar bakın burada bir tane daha arkası dönük bir melek var.
Meleğin kanatları da kelebekten değil mi?
Evet.
Burada da değişik renkli bir ineğimiz var. Yeşil renkli.
Benim en sevdiğim renk yani.
Evet. Değişik ve güzel bir inek.
Burada kocaman bir kaplumbağa var mı?
Kaplumbağanın da ön gövdesinden, göğsünden mavi gözlü bir kaplumbağa. Çok güzel bir kaplumbağa.
Bu da bir mavi inek.
Bir mavi inek de burada.
Burada kuş yapılan taktara var.
Bu hayvanı ben de çözemedim. Penguen olarak mı yapmışlar yoksa yunus balığı olarak mı yapmışlar? Pek çözemedik. Kafası kuş gibi duruyor. Aşağı meyvelere doğru inelim mi Mirza? Çakmaktaş ve ailesi de var orada.
Evet.
Hem Masal Parkı tanıtmış oluyoruz böylelikle. Gelmenizi de tavsiye ederiz değil mi Mirza?
Evet. Bak bizden başka insan var.
Yolları da böyle yapmışlar. Koca bir karpuz dilimi var.
Herkesin için.
Girmek istiyorsan gir.
Çok sıcak girmem.
Tamam o zaman. Büyük bir karpuz dilimi. Burada da iki tane armut var. Ve çakmak taşlar.
Çakmak taşların evleri mi bunlar? Evet. İstersen şöyle gidelim tekrar Mirza. Gel hadi. Hadi. Mirza.
Nerede?
İstersen sonlandır yine.
Yok yok, sondan değil.
Mirza.
Benim.
Sonlandır istiyorsan.
Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Üçüncü videoyu çekeceğiz birazdan.
Bay bay. Hadi öptüm.